Henüz bir haftalık evli Cansu Gelin'in çeyizi rengarenk cıvıl cıvıl. Sıcacık örgü patikler, yumuşacık banyo lifleri, papyonlu damat bohçaları, oyalı yazmalar ve dantel masa örtüsü gelinimizin çeyizinden nadide parçalar.
Bir haftalık gelinimiz Cansu Gelin'in çeyizini yatak odasına serdik hanımlar. Nasıl bulduk çeyizimizi?
Güzel gözüküyor.
Yorumlayacağız
He?
Evet,
aslanım.
Başlayalım mı?
Hadi
yorumlayacağız şimdi.
Yorumlayacağız bakalım.
buyurun başlayayım o halde. Oo, bu annenin çeyizinden.
O tutacak.
Annenin çeyizi mi gene?
Hayır.
O tutacak, evet.
Benim çeyizimin e, yüzde doksan dokuzu anneanneme ait.
Evet.
Hmm, bardak
Hmm, benim de
Hepsini
altlıkları.
anneannemde vardı.
anneannem ben doğduğumdan beri örmeye başlamış.
Ne diyorsun?
Evet.
Bunlar da bardak altlıkların
Maşallah.
Cansucuğum
Evet, onlar bardak
herhalde.
bunu merak ettim.
altlı.
Açabilir miyim?
Tabii ki birlikte açalım.
İçinde ne var?
Aa, bu benim gelin e, seccadem.
Gelin seccadesi.
Biraz az mı sanki yeni gelin olmasına rağmen?
Bilmem.
Evet.
Bilemem.
Sanki az.
Ben
Evet, az.
Evet az.
Bir, bir haftalık gelin
Evet, bir çeyizde bir
Siz daha iyi
olarak.
azlık var.
bilirsiniz efendim.
e, dün azlık var.
Evet az.
Heh.
Evet, dün bana az denildi ama bence bu benimkinden daha az.
Az diyorlar.
Şöyle.
Ve ben iki senelik
Cansucuk. Ver iğneyi.
Bazı şeyler alt alta geldiği için
gelinim.
Yok alt alta da çok gelmemiş.
Aynen, biraz azlar.
şu şöyle.
Hmm.
Hmm,
Aha.
Evet.
güzelmiş.
Bu hazır mı?
Bu hazır.
Evet ama güzel bir seccade gerçekten.
Hı hı. Bir de bu da eşimin damat seccadesi.
Aa, bakar mısınız
Aynen.
Aa.
Ay, çok güzel.
papyonlu falan.
Bunu zaten çeyiz olarak hani böyle getirdik.
Hı hı.
Bu seccade ne zaman alındı? Çünkü şu anki seccadeler biraz daha kısa yapılıyor. Çok uzun yapılmıyor.
Daha küçük değil mi?
Evet, bu daha uzun.
Onu hiç bilmiyorum.
Tamam.
Hmm.
Bu da
Bayağı büyük.
Evet, burada bayağı geniş ve büyük
eşiminki.
Evet.
Evet evet.
geldi bana. Evet.
Bu da güzel.
Hı hı.
Güzel bir
Aşırı uzun.
Güzel, evet.
seccadeymiş değil mi? Çok şık.
Evet.
Evet.
Evet, şık görünüyor.
Güzel seccadeler.
Çok güzel seccadeler gerçekten.
Rengi de
Bir şey soracağım.
Bunu kim yaptı onu sorayım ilk önce.
Sen sor.
Yani hepsini teker teker kim yaptı vesaire bilmiyorum ama dediğim gibi çoğu anneannemin el emeği.
Hı.
Ama e, bazı böyle hani e, eve geldiğinde insanlar hediye olarak getirirler ya, e,
Aslanım bu parça da çok şıkmış.
Evet.
onların arasından da tabii olanlar var.
Hı.
Cansucuğum bu güzel bir parça. Kim ördü öğrenebilir miyim?
Evet, anneannem ördü onu da.
Çok güzel örmüş ama.
Maşallah. Kaç yaşında anneannen?
seksen beş yaşında.
Ay canım benim, Allah ömür versin.
Maşallah.
Ellerine sağlık.
Bunları da mı anneanne yaptı?
E, geneli öyle. E,
Aslanım çok bayağı şık.
Vay vay. Değil mi siyah?
Üstüme de uydu. Siyah siyah.
Çok güzel olmuş sana da.
ya zaten bazen böyle serin havalarda falan abiyenin üstüne kullanıyor.
Şöyle atayım.
Yani ben gençken de kullanıyordum.
Şu mavi nedir?
Ya gençken değil, evlenmeden önce de kullanıyordum <laughs> diye.
Hala gençsin sen. Ha, bekarken.
Şu da Lizöz.
Ha, mavi olan.
Lizöz.
Hı hı.
Hmm.
Bunu e, annem benim doğumumda giymiş.
Ay canım benim.
Aa,
Aa çok iyi.
Bu çok cici.
çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Annem <laughs>
Sen de böyle şöyle omuzuna atarsın. Ha, bakayım.
Öyle.
Çok tatlı.
<laughs> Çok yakıştı.
Çok.
Bebek mavisi.
teşekkür ederim. Evet.
Cansu önündeki de bana eski model gibi geldi. Eskiden vardı onlar.
Bunlar.
Evet.
Şu.
Hı hı.
O masa örtüsü mü?
Anı
Masa örtüsü.
Tut bakalım o zaman.
Ayrıca e, şey için de var. Böyle vitrin için falan parçaları da var.
Hmm.
Bu biraz sarardı falan çünkü bu anneannemin çeyizinden.
Wow. Anneannenin çeyizinden bayağı eski.
Evet.
Evet.
Bayağı.
Evet, bayağı eski.
Ay ne iş bunlar ya. Ne kadar zor işler değil mi?
Evet.
Evet, çok zor.
Bunlar tek tek böyle yapılıp birleştiriliyor sonra.
Yapılıyor. Aynen.
Aynen.
Evet, sonrasında birleştiriliyor.
Vallahi çok meşakkatli. Çok el emeği göz nuru var burada. Şu hale bakın.
Evet.
Vallahi artık bunlar gerçekten kullanılmıyor.
Burada mesela runner'ı var, şey var.
Evet, onları kumaşa yapıp değerlendirebilirsin. Çok güzel oluyor.
Evet, artık farklı amaçlarda kullanılıyor.
Evet, yani temiz
Rengi de çok güzel.
Elbise bile yapıp
Evet.
Evet.
kullanıyorlar ama masalarda görmüyoruz açıkçası.
Evet.
Kahverengi olması da ayrıca.
temizledikten sonra.
Değişik.
E, bir de şu önünüzdekini alabilir miyim ben?
Şöyle kalp şekli. Şunu mu?
Hı.
Evet, bir de onun altındaki de var.
Peçetelik değil mi bunlar?
Tabii.
Bunlar peçetelik değil, bunlar yazmalık. Yani içine e, bunların mesela mevlütte falan yazmaların
Ha. Yazmaları nerede?
Yazmalar.
Buradalar.
ha,
Heh.
Şurada.
oradalar.
Yazma koyuyorsun bunların içine.
Şöyle iki üç tane verelim mi?
Hı?
Evet.
Yazmalarından da ama eski modeller var.
Hı hı.
Uzan hayatım.
Hı hı.
Evet.
Bak eski modeller.
Mesela bunları mevlütte böyle içine koyup atıyorum masanın üstüne koyuyoruz.
Evet.
Ee, başörtüsü olmayan insanlar evet buradan e, alabiliyor.
Mevlüt olduğu zaman. Hı hı. Alıyorlar.
Hı hı.
İşleme yok herhalde.
Anladım. Bunu ben peçetelik de görmüştüm de
Ben de öyle sandım.
Hı hı.
o sebeple öyle zannettim.
Evet.
Cansucuğum salonda bize kahve getirirken çeyizim çok iddialı demiştin ama anneannenin ellerine sağlık, ellerinden öpüyorum ama çok iddialı bir çeyiz göremedim
Teşekkür ederim. Yani
Hmm.
açıkçası.
şöyle açıkçası e, normalde yani kendim için söylemiyorum ama genelde bizim yaşımızdaki ya da bizden biraz daha genç olan insanlar artık çeyiz sevmiyor bile. E, ben de hani ne varsa gerçekten hiç eksiksiz anneannemin de el emeği diye tüm çeyizlerimi getirdim ve serdim. Ee, yani bunlar da zaten şöyle bir şey, e, Bursa yöresinde yani eşimin yöresinde e, adet de var. E, gelen misafire ya da biz misafirliğe gittiğimizde yazma, e,
Hediye edilir.
Hı hı.
patik, e, lif vesaire hediye edilir. Benim de size hediyelerim var.
E,
Öyle mi?
Teşekkür ederim.
Cansucuğum bir de ben bir şey söyle, söylemek istiyorum hediye vermeden önce.
Teşekkür ederiz.
Cansucuğum havluların çok sade, yani işlemesi yok. Yani hazır alınmış gibi duruyor.
Şimdi burada bir işleme var efendim.
Tamam.
Burada bir işleme de var.
Bunlar da eşimin çeyizi kayınvalidemden.
Öyle mi? Bak bak görüyor musun?
Evet, yani Bursa'nınki bunlar.
O çok hoş.
Evet.
Evet.
Eşi Bursalı ya.
O değişik.
Evet.
Nasıl belli oluyor hemen?
Zaten ben açıklamamı yaptım. Hani yanı e, olanların böyle işlemi olanları hepsini anneannem işledi. Ama ayrıyetten hediye gelen havlular da var.
Tabii vardır.
Hani yanı işlemesiz olanlar da onlar zaten.
Vardı. Tamam vardı. Mesela bizde de dağıtılıyor. Eşimin e, eşimlerde de onlarda da var.
Hı hı.
Hani büyükleri hatta gömlek falan götürülüyor vesaire. Ama Benimkiyle karşılaştırılamaz çeyizin. O yüzden hani iddialıyım iddialıyım
Tabii.
Evet, çok az geldi.
deyince ben de bir beklentiyi yükselttin aynen o
Yani beklentiyi yüksek tuttun. Evet.
E,
yüzden.
Cansu.
sandığım da var aslanım orada bu arada.
Öyle mi? Ne var sandığın içinde?
Aynen. Şu an hiçbir şey yok. Hepsi burada zaten.
Peki bunu kim, bunu kim yaptı
Dekor sandık.
<laughs> Onu anneannem yaptı, o
Cansucuğum?
Bak
peçetelik.
Ellerine sağlık.
hediyesi elinde kaldı ama
Evet.
Ellerine sağlık.
<laughs>
arkadaşınızın.
Peki alalım.
Var.
Aslanım öncelikle size vereyim.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum. Hemen gösterelim mi ne var? Ben şöyle göstermek istiyorum. Böyle bir yazma, böyle bir patik ve lif.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica
Çok naziksin
Çok teşekkür ederiz.
ederim.
Çok sağ ol.
hayatım.
Sağ
Çok teşekkür
Teşekkür
olun.
ederiz.
ederiz.
Yuvanda hep mutlu ol inşallah.
Amin inşallah.
Canım bir tanem.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada bu çeyizinden parçayı da galiba yatağına sermişsin. Kimde demişti?
Bende var benzeri demişti.
Heh, ne demişti? Evet. Yatağımda sereceğim görürsünüz demişti galiba, değil mi?
Aynen ama ne ne bileyim ben çok kullanamıyorum. Kullanıyorsanız çok iyi.
Bunu benim kayınvalidem e, benim için özel yaptırdı. O yüzden benim için değeri var. Ben de o yüzden sermeyi tercih ettim.
Ama güzel, iyi yapmışsın.
Tabii ki çeyizim.
E, o da ayrıca benim yatak takımım. Ondan sonra ama ben de evet
Hı hı. Şu.
Burada da söyleyeceğim.
ben
Keşke bunu serseydin çünkü.
Keşke gerçekten.
ya ben onu satın aldı.
Evet.
E, e, onu da satın almıştım ama bu kayınvalidemin el emeği olduğu için bunu sermeyi tercih
El emeği olduğu için.
Tam takım mı serdin onu?
ettim. Tam takım bakabilirsin tabii ki.
Bir bakabilir miyim? Bir bakayım. O bende bakmıştı, nevresim var mı yok mu?
E hadi açın yatak örtüsüne bir güzel bakın ve biz yatak odamızı artık değerlendirmeye hmm. geçelim böylelikle, değil mi gelinler?
Sermiş miyim?
Tabii.
Evet.
Sermişsin.
Hı.
Hoşuna gitti mi?
Gitti.
Bu da e, onun bebek yastığı.
Bu.
Evet.
Hmm.
Hı hı.
Güzelmiş.
Benimki de anneannem hep çeyizimi
Dantel olsa güzel olmaz mıydı?
Hani
Çok sade
Ya
dantel belki bebeğin yüzüne iz
bebek.
Ha,
çıkar cildine
Evet, evet.
ben takı o- da falan kullanılıyor öyle bir şey
diye.
Ondan sebep
zannettim.
yok.
yapmışlar galiba.
Öyle mi? O da olabilir.
Süs bir şey zannettim.
Yani böyle yapmışlar hani ben yapılırken.
Öyle yapmışlar Gülsüm, idare et Gülsümcüm.
Tamam. Yok,
Benim de annen,
<laughs>
sakıncası yok.
anneannem hep yaptırdığı, kendi yaptırdığı yatak örtülerimi hepsine de bir bebek yastığı koymuş, niye anlamadım ama.